Dağıstan, resmi adıyla Dağıstan Cumhuriyeti, Doğu Avrupa'nın Kuzey Kafkasya kısmında Hazar Denizi kıyısında bulunan özerk bir cumhuriyettir. Kuzey Kafkasya Federal Bölgesi'nin bir parçasıdır ve Büyük Kafkasya Dağları'nın kuzeyinde konumlanır. Rusya'nın en güneyinde yer alan Dağıstan, güneyde Gürcistan ve Azerbaycan ile, batı ve kuzeyde ise Çeçenistan ve Kalmukya ile, kuzeybatıda ise Stavropol Krayı ile sınır komşusudur. Ülkenin başkenti Mahaçkala'dır. Diğer önemli şehirleri ise Derbent, Buynak, Hasavyurt, Kızılyar ve İzerbaş'tır.
Dağıstan'da coğrafyanın dağlık olmasından dolayı nüfus dağınık bir biçimdedir. Dolayısıyla çeşitli milletler birbirlerinin etkilerine birçok yönden kapalı hale gelmişlerdir. Bu sayede Dağıstan gibi küçük bir coğrafyada 30'dan fazla topluluk birbirlerine zararları dokunmadan kendi hallerinde yaşamayı öğrenmişlerdir. Dağıstan coğrafyasında yaşayan halklar ise Avarlar, Darginler, Lezginler ve Laklar olmak üzere 4 temel gruba ayrılır. Bunlardan sonuncusu olan Laklar, Türk dili olan Kumuklar, Nogaylar, Terekemeler grubunun çatısı gibidir. Türk kökenli bu topluluklar Türk tarihinin Kafkasya evresinin mirasıdır. Geçmişte Türklerin uğrak yerlerinden biri olması yönüyle Dağıstan Türk tarihi için önemli bir coğrafya olarak kabul edilmektedir. Türkistan'daki otoritesini kaybeden Hunlar batı yönünde hareket etmiş, Karadeniz'in kuzeyine ulaşmıştır. Onların Kafkasya'ya inen kısmı burada etkin roller oynamıştır. Hunların haricindeki Köktürkler, Hazarlar, Kıpçaklar da Kafkasya'da varlık gösteren Türk devletlerinden olmuşlardır. Türk devletleri siyasi varlığını kaybedip tarih sahnesinden çekilmiş olsalar da kökenleri onlara dayanan Kumuklar, Nogaylar, Terekemeler gibi topluluklar varlıklarını sürdürmektedirler. Dağıstan coğrafyasında Türk kökenli bu toplulukların haricinde Avarlar, Darginler, Lezginler gibi milletler de vardır. Onlar kendi kaderlerini belirleyecek siyasi bir yönetim oluşturamamışlar, Rusya'ya bağlı özerk bir cumhuriyet olarak yönetilmektedirler. Dağıstan'daki Türk gruplarının dilleri günümüz Türkiye Türkçesinden çok farklı olmasa da onlar büyük oranda Türklük bilincini yitirmişlerdir. Bunun yanı sıra Sulak, Kayakent, Kızılyurt gibi birçok Türkçe adlar da coğrafyadaki Türk varlığıyla ilişkilidir. Dağıstan sıra dağları, yüksek platoları ve birçok derin vadisiyle gerçekten de Dağıstan adının hakkını vermektedir. Güneybatısında güneydoğu, kuzeybatı doğrultusunda uzanan Kafkas Dağları'nın 3000 metreyi aşan yüksek zirveleri vardır. Bunların eteğinde yükseltisi 500 ile 1000 metre arasında değişen tepelerin de bulunduğu dalgalı bir plato yer alır. Bu plato ile Hazar Denizi arasında dar bir kıyı ovası uzanır.
Kıyı ovasının kuzey kesiminde Terek Irmağı'nın yer yer bataklıklarla kaplı deltası vardır. Ülkenin en kuzeyinde batı yarısı Çeçen-İnguş Cumhuriyeti sınırları içinde olan Nogay Bozkırı bulunur. Dağıstan'ın iklimi sıcak ve kurudur. Bitki örtüsü yer şekillerine göre çeşitlilik gösterir. Vadilerde ve kanyonlardaki yaprak döken ağaçları yüksek yerlerdeki çam ağacı ormanları takip eder. Orman sınırından daha yüksek yerlerde ise çayırlar görülür. Tarih boyunca muhtelif kavimlerin göç yolları üzerinde bulunan Dağıstan, önemli bir geçit yeri olduğu için muhtelif sebeplerle yurtlarını terk eden insanların bir kısmı buraya yerleşmiş ve böylece ülkenin nüfusunun çeşitlenmesini sağlamışlardır. Dağıstan nüfusunu oluşturan 30 civarındaki etnik gruptan en büyüğü, aralarında Karatay, Andiler ve Didoların da bulunduğu 15 kadar alt grubu içine alan Avarlardır. Ülkenin orta bölgelerinde yaşayan Dargınlar, güneydeki dağlık arazide Avarlar ile Dargınlar arasında yerleşmiş olan Lekler, güneydoğu kesiminde yaşayan Lezgiler, kuzeydoğuda yaşayan ve Türkçe konuşan Kumuklar, Kiv ve Tabasaran bölgesindeki Tabasaranlar, Çeçen Cumhuriyeti'ne yakın yerlerde bulunan Çeçenler ve Kuma ile Terek ırmakları arasındaki Nogay steplerinde yaşayan Nogaylar, Dağıstan'daki önemli etnik toplulukları meydana getirirler. Bunların dışında Rutullar, Agullar, Tatlar, Tatarlar ve Tizahurlar gibi daha az nüfuslu grupların yanında özellikle şehir merkezlerinde önemli oranda Ruslar ve Ukraynalılar da bulunmaktadır. Dağıstan, petrol, doğalgaz ve maden kaynakları bakımından zengin bir ülkedir. Yüzey şekilleri engebeli olduğundan madenlerden yeterince istifade edilememektedir. Endüstrisinin temeli Mahaçkale ve İzerbaş yakınlarındaki petrol ve doğalgaz yataklarına dayanır. Ayrıca makine ve inşaat malzemeleri yapımı, gıda ve cam üretimiyle ilgili sanayi tesisleri vardır. Halıcılık ve el sanatları yaygındır. Terek ve Sulak nehirleri üzerinde kurulan barajlarda elektrik üretilir. Halkın büyük bir bölümü başta hayvancılık olmak üzere tarımla uğraşır. Hazar Denizi sahillerinde balıkçılık önemli bir yer tutar. Dağıstan, Bakü, Moskova ve Astragan'a demiryoluyla bağlıdır. Demiryolu istasyonları aynı zamanda karayoluyla da birbirlerine bağlanmıştır.
Karadeniz ve Hazar Denizi arası geçit vermez Kafkas Sıra Dağları'ndan dolayı bölge her zaman stratejik önemini korumuştur. Birçok tarihi imparatorluk geçiş noktası olmasından dolayı burada bulunmuşlardır. Kafkas halkları içinse korunma ve hayat imkanları bahşeden bir bölge olmuştur. Romalılar, Albanlar, İskitler, Hazarlar, Hunlar, Araplar, Timurlar, Moğollar, Selçuklular, Osmanlılar, İranlılar ve Ruslar bu bölgede bulunmuşlardır. Özellikle Türk, Rus ve İran devletleri Kafkasya ve Dağıstan üzerinde ciddi mücadeleler içerisinde olmuşlardır. Özellikle İskit-Pers, Hazar-Sasani savaşlarının önemli bir bölümü bu bölge üzerinden yaşanmıştır. İslam'ın Dağıstan ile tanışması daha 2. Halife Hazreti Ömer döneminde yaşanmış, Suraka bin Ömer komutasında İslam orduları Derbent'e ulaşmışlardır. Bölgede Hazar Türk İmparatorluğu'nun bulunmasından dolayı çok uzun süre Hazarlar ile İslam orduları savaşmıştır. Suraka bin Ömer bölgeyi alamamış, Derbent hükümdarı ile anlaşarak geri çekilmiştir. Suraka bin Ömer'den sonra Abdurrahman bin Rabia Derbent'i fethetmiştir. 722 yılında Hazarlar, Arapları Derbent'ten dışarıya çıkartmışsa da sonraları Mesleme bin Abdülmelik Derbent'i almıştır. 733 yılında Mesleme döneminde inşa ettirilmiş Derbent Cuma Camii hala ihtişamı ile ayaktadır ve İslam'ın en eski eserlerinden birisi olarak dünya tarihinde yerini almıştır. Tarihin bu döneminde Dağıstan'a İslamiyet kök salmıştır. Bu dönemde daha çok Hazarlar ile savaşılmıştır. Müslüman Türklerin Kafkasya ile münasebetleri 1062 yılında Selçuklular dönemiyle başlamıştır. Selçuklu Sultanı Melikşah, Hazar'dan Gürcistan'a kadar bölgeye Türk boylarını iskan ettirmiştir. 1075 yılında Selçuklu Veziri Nizamülmülk tarafından Dağıstan'ın Rutulsk bölgesi Tısahur köyünde yaptırılan Tısahur Medresesi, Avrupa'daki ilk üniversite sayılan Bologna Üniversitesi'nden 13 yıl önce ilim dünyasına hizmet etmeye başlamıştır. Selçuklulardan sonra bölgede Şirvanşahlar ve Timurlular bulunmuştur. 1900 yılına kadar Timurhan Şura olan şehrin ismi Buynaks olarak değiştirilmiştir. Timur burada ordugah kurduğu için şehrin ismi Timurhan Şura olarak adlandırılmıştır.
İslam'ın Dağıstan'da tam olarak kök salıp yayılması ise Osmanlı döneminde olmuştur. 1578'li yıllarda tüm Dağıstan'ı fetheden, kendisi de aslen Kafkasyalı olan Özdemiroğlu Osman Paşa, 4. Osmanlı Beylerbeyliğini kurmuştur. Kafkas Fatihi unvanını alan Osman Paşa, Lezgiler ile antlaşma imzalayarak Osmanlı'nın Dağıstan politikasını oluşturmuştur. Osman Paşa, Dağıstan Şemhali'nin kardeşinin kızı Rabia Mihridil Hanım ile evlenerek ve maiyetine de bu tavrı uygulattırarak bölge ile akrabalık ilişkileri kurmuştur. Bu Mihridil Hanım güzelliği ile meşhur olmuş, İstanbul'da Dağıstan Güzeli namında nice şarkılara ve romanlara konu olmuştur. Namık Kemal'in Cezmi adlı romanında bu Dağıstan güzeli hanımefendi anlatılmaktadır. Rusların Kafkasya'yı işgali üzerine Kuzey Kafkasya'da direnişler ve Gazavat diye adlandırılan dönem başlamıştır. 1829 yılında Rus işgaline karşı Gazavat hareketini başlatan İmam Gazi Muhammed 1832 yılında şehit olmuştur. 1832-34 yıllarında ise İmam Hamzat Gazavat'ın liderliğini sürdürmüştür. 1834-59 yıllarında ise teslim olduğu zamana kadar İmam Şamil tüm Kuzey Kafkasya'da direnişin yol başçısı olmuştur. Halk tarafından yürütülen bu mücadeleye İmamlar Dönemi denmiştir. Özellikle İmam Şamil döneminde Gazavat hareketi sistemli bir devlet olma yönünde gelişim göstermiştir. Kafkasya'nın bağımsızlığı adına büyük bir ordu kurmuştur. Coğrafyanın verdiği avantajları en iyi şekilde kullanarak gayri nizami harp unsurlarını tüm dünyada ve en iyi örneklerini vermiştir. Barut fabrikaları inşa ettirmiş, mahkemeler ve idari sistem kurarak sistemli bir şekilde devlet olma yönünde ilerlemiştir. 1853'te Sultan Abdülmecid'e mektup yazan İmam Şamil'den Kırım Savaşı'ndan dolayı Sultan tarafından gönderilen fermanla Ruslara karşı cihat edilmesi istenmiştir. Şeyh Şamil'e Osmanlı tarafından Dağıstan Serdar-ı Ekrem unvanı verilmiş, oğlu Gazi Muhammed'e, Danyal Sultan'a ve İsmail Paşa'ya Mirlivalık, Şemhal Han'ın Ebu Müslim'e Feriklik rütbesi verilmiştir. 11 Mayıs 1918'de ilan edilen Kuzey Kafkasya Cumhuriyeti Osmanlı tarafından tanınmış ve desteklenmiştir. Mahaçkala'nın eski isimlerinden Ancikala Türkçedir.
Bugün başkent Mahaçkala'nın Rusya Süper Ligi'ndeki takımı bir zamanlar Roberto Carlos ve Samuel Eto'o'nun oynadığı Anji ismi buradan gelmektedir. Bu surların İslam tarihinde çokça konuşulan Zülkarneyn surları olduğu iddia edilmiştir. Bununla ilgili ilginç bir bilgi ise İdrisi'nin Piri Reis'ten 350 yıl önce çizdiği dünya haritasında Derbent surları yakınındaki Sul ve Kariyan adlı yerleşim yeridir. Dağıstan, yetiştirdiği yüzlerce alim, inşa ettiği yüzlerce ilim yuvası ile dünya ilmine çok büyük katkılar sunmuştur. Cemalettin Kumuki, İmam Şamil, İttihat ve Terakki'nin bir dönemki lideri Mizancı Murat, Kadircan Kaflı, dünyaca ünlü ressam Halil Bek Musayasul, dünyaca ünlü yazar Rasul Hamzatov, güreşte dünya ve olimpiyat şampiyonu Mustafa Dağıstanlı gibi Türkiye ve dünya çapında birçok Dağıstanlı bulunmaktadır. Unuttuğumuz bu değeri yeniden hatırlamak dileğiyle.